Yolun gündeminden merhaba. Ülkemiz on şehri etkileyen Büyük Güneydoğu depreminin yaralarını sarmaya çalışıyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerde şu anki verilere göre otuz beş bin dört yüz on sekiz vatandaşımız hayata veda etti, yüz beş bin beş yüz beş vatandaşımızsa yaralandı. AFAD'ın paylaştığı bilgilere göre çalışmalarda toplam iki yüz otuz üç bin üç yüz yirmi personelle on iki bin üç yüz yirmi iki araç ve iş makinesi görev yapıyor. yetmiş uçak, yüz altmış yedi helikopter, yirmi dört gemi, kırk beş İHA, dokuz dronsa bölgede çalışmalara destek veriyor. Deprem bölgelerine konteyner bağışları devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Gaziantep'te bin beş yüz yirmi iki konteynerin kurulumunu tamamladı. Sayının kısa sürede on beş bine ulaşması bekleniyor. Detaylara bakalım. AFAD, Malatya'da İnönü Üniversitesi Teknopark bahçesindeki yüz seksen bin metrekarelik alanda konteyner şehir yapılmasını kararlaştırdı. Burada bin iki yüz konteyner depremzedelere hizmet verecek. Baykar, Kahramanmaraş'ta iki bin kişilik konteyner şehrin yapımına başladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti, Türkiye'deki depremzedelere yönelik bin konteynerden oluşacak köyün kurulması için Kıbrıs Türk Dayanışma Platformu'yla protokol imzaladı. MÜSİAD, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde depremden etkilenen vatandaşlarımız için AFAD koordinasyonunda bin konteynerlik şehir inşa edecek. Katar Kalkınma Fonu ise Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için on bin konteyner evin sevk işlemlerine başladıklarını belirtti. Arama kurtarma ekiplerimizden müjdeli haberler gelmeye devam ediyor. Depremin iki yüz yirmi ikinci saatinde Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde kırk iki yaşındaki Melike İmamoğlu enkazdan sağ çıkarıldı. Bursa'dan bölgeye intikal eden arama kurtarma ekipleri Hayrullah Mahallesi'ndeki Özdemirler Apartmanı'nın enkazında çalışırken bir vatandaşımızın sağ olduğunu tespit etti. İnegöl Doğal Afetler Arama Kurtarma Derneği ekipleri bir saat süren kurtarma çalışmasında mutlu sona ulaştı ve Melike İmamoğlu'nu enkazdan çıkardı. Melike İmamoğlu, Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yolun gündemini burada noktalıyoruz. Asfalt Türkiye ailesi olarak depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara ise şifalar diliyoruz. Hoşça kalın.